Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son sürat kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Üçüncü ünite yani Canlılar Dünyası ünitemizin ikinci bölümü Canlı Alemleri kısmındaydık. Bir önceki dersimizde sizlere bakterileri anlattım ve bakteriler konumuzu bitirmiştik. Şimdi ise hemen tablomuza geçelim. Prokaryot canlılardayız biliyorsunuz. Bakteriler alemini işledik. Şimdi geldik arkeler alemine. Arkeler alemini bu dersimizde anlatıp bitireceğiz. Daha sonra prokaryot canlıları bitirmiş olup ökaryot canlılarla konumuza devam edeceğiz. Hemen arkeler alemiyle konumuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bakteriler aleminde anlattığım gibi arkeler aleminin özelliklerini anlatacağım. Arkelerle bakterilerin benzer yönleri olduğu için genellikle bakteri ve arkeleri birbirleriyle karşılaştırarak benzer ve farklı yönlerini anlatacağım sizlere. Hem de bir önceki dersimizi tekrar yapmış olacağız arkadaşlar böylelikle. Birinci özelliğimizle başlayalım o zaman. Arkeler tıpkı bakteriler gibi prokaryot hücre yapısına sahiptir. Yani bunlar tek hücreli canlılardır. İlkel yapılı ve tek hücreli canlılar grubuna da bunu unutmayacağız. Bakteriler de neydi arkadaşlar? Prokaryot hücre yapısına sahip tek hücreli canlılardı. Birinci özelliğimiz budur. Hemen devam edelim. Bakteriler ve arkeler bazı yönlerden farklılık gösterir. Biraz önce de demiştim zaten. Bazı yönlerden de benzerlik göstermektedir. Ee, eskiden bu iki alem arkadaşlar, bakteri ve arkeler birlikte incelenmekteymiş. Bu iki alem bin dokuz yüz doksan yılında yapılan çalışmalarla farklı iki alem olarak birbirinden ayrılıyor ve bakteriler alemi ayrı, arkeler alemi ise ayrı bir şekilde incelenmektedir arkadaşlar. Arkeler de tıpkı bakteriler gibi hücre duvarına sahip canlılardı. Hemen bakterileri bir hatırlayalım. Bakterilerin bir de dışında kapsülleri bulunmaktaydı. Şöyle hemen size basitçe çizeyim. En dışta ne vardı? Kapsülleri bulunmaktaydı arkadaşlar. Bir içeriye baktığımız zaman şekil veren, dayanıklılık sağlayan hücre duvarı ya da hücre çeperi dediğimiz yapısı vardı. En içeride de ne vardı arkadaşlar? Bunu tamamen temsili olarak çiziyorum. Sıralamayı bilin, hatırlayın diye yapıyorum. En içte de ne vardı? Hücre zarı bulunmaktaydı. Hücre zarı zaten bütün canlılarda bulunan bir yapıydı arkadaşlar. Arkelerde de kapsül bulunmamakta. Bunun dışındaki hücre duvarı ve şuradaki hücre zarı bulunmaktadır. Peki hücre duvarının yapısına bakacak olursak. Hücre duvarının yapısında bakterilerde arkadaşlar peptidoglikan yapı bulunmaktaydı. Yani bakterilerin hücre duvarı peptidoglikandan oluşurken arkelerin hücre duvarı pseudopeptidoglikandan oluşmaktadır. Pseudo neydi? Yalancı anlamına gelmektedir. Türkçe karşılığı yalancı peptidoglikan yapısına sahiptir. Yani arkelerin bakterilerden farkı budur. Arkelerin hücre duvarları pseudopeptidoglikan, Bakterilerin ise peptidoglikandan oluştuğunu da atıyoruz cebe hemen. Devam edelim. Arkelerin hücre zarında, şurada bahsetmiştim, hücre zarını göstermiştim sizlere. Hidrokarbonlar, yani hidrojen ve karbon atomlarının bir araya gelerek oluşturduğu yapı, hidrokarbon yapısı ve eter bağı. Bakterilerin hücre zarında ise ne varmış arkadaşlar? Ester bağı varmış. Hemen şurayı bir temizleyip bunu size açıklamak istiyorum ne olduğunu. Ne demiştik arkadaşlar? Arkelerin hücre zarında hidrokarbonlar ve eter bağı bulunur. Bu hidrokarbonlar, hemen şöyle göstereyim. Hidrokarbonlar. Hücre zarında arkadaşlar gliserole eter bağı ile bağlanmaktadır. Yani şu aradaki bağ eter bağı diyoruz. Bakın şurada zaten yazıyor. Biz bu bağa ne diyormuşuz? Eter bağı. Ama hangi canlı grubunda? Arkeler aleminde eter bağı olarak bilinmektedir. Peki bakterilerde bunun karşılığı nedir? Bakterilerde de arkadaşlar hücre zarında yağ asitleri ile gliserol arasında ester bağı bulunmaktadır. Kimlerde? Bakterilerde arkadaşlar. Bu iki farkı da bileceğiz. Birincisi hücre duvarında arkelerde pseudopeptidoglikan yapı, bakterilerde peptidoglikan yapıyı bileceğiz. İkinci olarak da hücre zarına bakıyoruz. Arkelerin hücre zarında hidrokarbonlar ve gliseroller arasında eter bağı olduğunu, bakterilerde ise yağ asidi ve gliseroller arasında ester bağı olduğunu bileceğiz. Ayrıca şunu da hatırlatayım. Yağ asidi ve gliserol neydi? Yağların yapı taşı olan en küçük birimlerinin isimleriydi arkadaşlar. Bunları da attık hafızaya. Hemen devam edelim. Yeni bilgilerimiz ile. Bazı arkelerde tıpkı bakterilerde olduğu gibi plazmit yani halkasal D N A bulunmaktadır. Ben size bakterilerde plazmitten bahsetmiştim. Halkasal D N A'dan diğer bir ismiyle. Bakterilerde bulunan bir yapıydı. Arkelerle bakterilerin ortak özelliği, arkelerde de yine plazmit halkasal D N A bulunmaktaydı. Plazmitlere biz kısaca ne diyorduk arkadaşlar? Halkasal yapıdaki D N A parçaları olarak da tanımlamış. Bunu da cebe devam edelim. Yine bakteriler gibi arkelerde konjugasyon diğer bir ismiyle neydi? Gen aktarımı yaparlar. Ben bunu yine plazmitle birlikte anlatmıştım. Plazmitte neydi arkadaşlar? Bizim halkasal D N A'larımızdı. Biz bu halkasal D N A'larımızı kopyalıyorduk ve bu kopyaladığımız bilgiyi diğer bakteriye aktarıyorduk. Bakterilerde, arkelerde de tıpkı bu şekilde aradaki bağ ile Konjugasyon, gen aktarımı gerçekleşiyordu. En önemli bilmemiz gereken şey neydi? Konjugasyon olayından önce de konjugasyondan sonra da herhangi bir birey sayısında artış olmadığı için, yani bakteri olsun, arke olsun sayılarında değişim olmadığı için konjugasyon olayı, yani gen aktarımı olayı bir üreme değil, neydi? Genetik çeşitliliği sağlıyordu. Bakterilerde gerçekleşiyorsa bakterilerde çeşitlilik sağlanır. Arkelerde gerçekleşiyorsa arkelerde çeşitlilik sağlanır. Onun için bu bilgi önemli arkadaşlar. Üreme olmadığı, konjugasyon olayının üreme değil bir çeşitlilik olduğunu bilmemiz lazım. Bu da yine bir ortak özelliktir. Hemen diğer bilgiye geçelim. Bazı arkelerin kalıtım materyalinde histon proteinleri. Bunu duyduk daha önce de. Mitoz, mayoz konusuna henüz geçmedik ama orada biliyorsunuz ki D N A histon proteinlerine sarılı halde bulunuyor. Bu yönüyle de ökaryotlara benzer. Arkeler arkadaşlar prokaryotlara benzediği gibi, prokaryotlar grubunda olduğu gibi ökaryotlara benzer özellikleri de bulunmaktadır. Mesela histon proteinlerinin olması ökaryot D N A kalıtım materyali özelliklerindendir. Bakterilere bakacak olursak arkadaşlar, bakterilerin histon proteinleri nedir? Yoktur. Bakterilerde hatırlıyorsanız böyle bir şeyden bahsetmedik. Bu da yine bakteri ve arkenin birbirinden farklılık gösteren özellikleri. Arkelerin kalıtım materyallerinde histon proteinleri sarılı halde bulunurken bakterilerde histon proteinleri bulunmamaktadır arkadaşlar. Bu da yine önemli bir özellik. Devam edelim. Bakteriler antibiyotiklerden etkilenirken arkeler antibiyotiklerden etkilenmez arkadaşlar. Bakteriler konusunu anlatırken antibiyotiklerle ilişkilerinden bahsetmiştim. Penisilinden bahsetmiştim sizlere. Amoksisilinden bahsetmiştim. Bunlar antibiyotik çeşitleriydi. Ve bakteriler neydi arkadaşlar? Bu antibiyotiklerden etkileniyordu. Arkeler antibiyotiklerden etkilenmiyor dediğim gibi. Bu da yine arke ve bakteriyi birbirinden ayıran özelliklerdendir arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz, arkeler fotosentez yapmazlar. Demek ki kendi besinlerini kendileri üretmiyorlar diyebiliriz biz bunda. Fotofosforilasyon dediğimiz ışık enerjisinden A T P üretimi yaparlar demiş. Fosforilasyon neydi? A T P üretimiydi. Fotofosforilasyon neydi arkadaşlar? Foto ışık. Işık enerjisini kullanarak A T P üretimi yapımıydı. Arkeler fotosentez yapıp besinlerini üretemiyorlar. Fakat fotofosforilasyon ile A T P üretimi yapıyorlar. Eğer bu A T P'yi besine çevirebilseydi fotosentez yapmış olacaktı. Ama çeviremediği için A T P üretimini yapıp bu aşamada kalıyor. Kısaca nedir? Arkeler fotosentez yapmaz diyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir özelliğimiz.
Şimdi ise arkadaşlar size arkelerin yaşam alanlarından bahsedeceğim. Çeşitliliğinden daha doğrusu. Arke örneklerine nerelerde rastlıyoruz? Mesela derin okyanus, derin deniz diplerinde. O zaman denizlerde yaşayabiliyorsa birincisi nedir? Tuzla, tuzlu ortamlarda yaşamaya da dayanıklıdır bu canlılar. Derin okyanus diplerinde yaşıyorsa o zaman oksijenli ortamlarda yaşayabildiği gibi oksijensiz ortamlarda yaşayabilme özelliğine de sahipler. Buradan bunu da çıkarıyoruz. Yüksek asit, yüksek bazik özelliğindeki su ve topraklarda, bakın ekstrem koşullarda rahatlıkla yaşayabiliyor arkeler. Ayrıca tuz göllerinde, kaynayan jeotermal kaynaklarda, aşırı sıcaklık, yani sıcaklığın yüksek olduğu yüksek sıcaklıklarda, yanardağ bacaları, bakın yine yanardağ bacalarının çevresinde yaşayan arke çeşitleri de bulunmaktadır. O zaman arke deyince aklımızda en çok kalması gereken şey ekstrem koşullarda yaşayabiliyor olmaları. Oksijensiz solunum yapabilen arke örnekleri karbondioksiti hidrojenle birleştirerek metan gazı oluşturabilmektedir. Bu arke örnekleri bataklıklarda, çöplük yığınlıklarında, pis sularda yaşarlar arkadaşlar. Metan gazı oluştururlar. Zaten metan gazının açığa çıktığı yerler neresidir? Bataklıklar, çöplükler, pis sulardır. Bunu da nasıl yapıyor? Karbondioksiti hidrojenle birleştirip açığa çıkıyor. Hemen bakalım. Burada da tekrar size özetlemek istedim. Mesela bazıları zorunlu oksijensiz ortamda yaşar, anaerobiktir demiş. Yani oksijensiz ortamda yaşarlar. Açıklaması bu. Halofiller. Halofilik nedir? Tuzlu ortamlarda yaşayan canlılar. Termofil sıcak ortamlarda, aşırı sıcak yerlerde yaşarlar. Psikrofiller soğuk ortamlarda. Yani sıcak dediğim aşırı sıcak, aşırı soğuk ortamlarda, ekstrem koşullarda yaşıyorlar. Normal canlıların yaşayamayacağı yerlerde. Metanojenler zaten bahsettim burada. Metan gazı, çöplük, bataklık, pis sular. Bakın burada da yemiş otçuların bağırsağı. Buralarda yaşarlar ve metan gazı üretirler. Onu da söylemiştik. Yaşam alanlarını unutmuyoruz. Bakın arkeler normal canlıların yaşayamadığı ekstrem ortamlarda yaşarlar. Bunu da biliyoruz. Bak aşırı tuzcul. İşte bataklık, çöplük. Görüyorsunuz. Tuz Gölü mesela burası. Tuz Gölü'nde aşırı tuzlu bir ortam. Normal bir canlı yaşayamıyorken e, ekstrem koşulları yaşama özelliğine sahip enzimler bulundurduğu için orada rahatlıkla yaşayabiliyor arkadaşlar. Bunu da böyle bilelim. Peki bakterilerde de bahsetmiştim. Bu alemler Hep böyle işleyeceğiz. En son biyolojik ve ekonomik önemlerinden bahsedeceğiz. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı kitabında da bunlara yer vermiş. Bilmemiz gereken şeyler. Yine arkeleri de bu şekilde sonlandıracağız. Çiftliklerde bulunan çöpler ve hayvan gübrelerinin üzerinde yaşayabilen bazı arkeler sayesinde biyogaz olarak bilinen diğer ismiyle metan gazı üretilebilmektedir. Yani aslında gübreden metan gazı üretimi. Ne demiştik? Karbondioksitle hidrojeni birleştirip metan gazı açığa çıkarıyor. Bunu da kimler yapıyor? Çöplerde, hayvan gübrelerinde yaşayan arkeler metan gazı üretimine sağlıyormuş arkadaşlar. O zaman bu metan gazı olayını da unutmayacağız. Bakın sürekli bunun üzerinde durdum. Arkelerin yaşam alanı, ekonomik öneminde de yine metan gazından bahsediyoruz. Arkeler enzimlerinin dirençli olması sayesinde de atık maddelerin zehirli etkilerinin azaltılmasını sağlar. Bu da çok önemli bir özellik. Atıkların, mesela çöplerin, atıkların zehirli etkisini azaltıyor. Yine çevreye bir katkı sağlıyor arkadaşlar, zehirli etkiyi azaltarak. Boya endüstrisinde kullanılıyormuş, bakın bu da ilginç. Anaerobik yani oksijensiz arıtma tanklarında dolan atık suyun temizlenmesinde diyor. Gübre sanayisinde de arkelerden yararlanılır demiş arkadaşlar. Arkeler doğadaki azot ve karbon döngüsünde de görev yapar. Ekosisteme katkı sağlamaktadır. Ayrıca şu anda aklıma gelen birkaç bilgi var şu yaşadıkları ortamla ilgili. Onları size söylemeyi unuttum. Tuzlu ortamlarda yaşayabildiklerinden bahsetmiştim arkadaşlar. Deniz suyundan on kat daha fazla tuza ihtiyaç vardır arkadaşlar. Yani yaşadıkları ortamı düşündüğümüz zaman ben size demiştim ya, tuzlu ortamlarda yaşarlar, denizlerde yaşarlar, tuz göllerinde yaşarlar diye. Deniz suyunu düşünün, tuzunu biliyorsunuz, illaki yutmuşsunuzdur. İnsanlar için yaşaması mümkün değilken bu canlıların yaşaması için özellikle halofil canlılar, halofil arkeler deniz suyundan on kat daha fazla tuzlu ortamlarda yaşadıklarını biliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kafanızda canlandırın diye veriyorum. İşte demiştim sizlere yanardağ bacalarında aşırı ekstrem sıcaklıklarda yaşayabiliyor diye. Bakın şurada yazmışız. Yanardağ bacalarının çevresinde yaşıyor demiştik. Burada da sıcaklık yüz beş santigrat dereceye ulaştığı bilinmektedir arkadaşlar. Yani bu sıcaklıkta birçok canlının yaşaması mümkün değilken bu arkeler, özellikle hangileri? Termofiller diyoruz biz onlara. Sıcak ortamda yaşayanlar yüz beş santigrat derecede yaşayabilme özelliğine sahipler arkadaşlar.
Evet, bunu da tekrar hatırlattıktan sonra geldik son slaytımıza. Sizlerle paylaşacağım arkelerle ilgili konularım bu kadar arkadaşlar. Başka söyleyeceğim, ekleyeceğim bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.